Geçtiğimiz günlerde bir siyasi büyüğümüz Silivri'ye gitmekle İmralı'ya gitmek arasında bir fark olmadığını belirten bir açıklama yaptı. Bu ülkede yaşayan bir vatandaş ve de Ekrem İmamoğlu'nun eşi olarak bu sözleri duyduğumda inanamadım, anlamakta çok zorlandım, çok üzüldüm. Sadece kendi adıma değil, ülkem adına da çok üzüldüm. Tekrar tekrar okudum, anlayamadım, şok oldum. Duyduğum bu sözlere inanmak istemedim. Sekiz aydır yaşadığımız haksız ve hukuksuz süreçten sonra, yaşadığımız tüm iftiralardan sonra bu çok ağır geldi bana ve aileme. Bu kadarı artık çok fazla. Yıllarını, emeğini, hayat mücadelesini bu ülkeye ve bu millete adamış, bu adanmışlığın bedelini parmaklar arasında ödeyen Ekrem İmamoğlu'nun ve dolayısıyla ailesi olarak bizlerin böylesi bir karşılaştırmanın muhatabı olmamızı büyük bir şaşkınlık içerisinde izledim. Bu söz üzerine Sayın Bahçeli'ye izniyle şu soruları yöneltmek istiyorum. Madem ki Silivri'ye gitmekle İmralı'ya gitmek arasında bir fark yoktur, o halde neden eşime ve yüzlerce çalışma arkadaşına yapılan bu haksızlığı, hukuksuzluğu yerinde görmek için kendi partinizden temsilcilerin de olduğu bir heyeti Silivri'ye göndermeyi hiç düşünmediniz? Burada yaşanan haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı neden hep beraber ortak bir duruş sergileyemedik? Mahkemenin T R T'den canlı yayınlanması yönündeki konuşmanız ve verilen destek bizim için çok kıymetli ve anlamlıdır. Öyleyse buyurun, adil ve şeffaf yargılamayı, demokratik hukuk düzenini, hukuk devletinin gereği tutuksuz yargılamayı ve en temel adalet ilkelerini de gelin hep birlikte omuz omuza savunalım. Eğer bu ülkede gerçek bir barış, güçlü bir demokrasi, toplumsal huzur ve samimi bir kardeşlik atmosferi isteniyorsa bunun yolu tam da buradan, herkes için adalet olan bu yerden geçmektedir. Bizim tek dileğimiz adaletin bir an evvel tecelli etmesidir. Herkesi bu haksız ve hukuksuz sürece karşı birlikte yükseltmeye davet ediyorum.